Çayı gebar, Ödik ve bun nexşa bihar, Gelin raber ucan var, ev şehidin revşa velat, Adari, xweşadari, Kulika ver bihari, Adari, xweşadari, Kulika ver bihari. Lizindanan berxwedani, çendin şehid seridani, sandın diruka tolani, tu serçiya runidani, adari, xweşadari, kulika ver bihari.
Bir de o Ferhat Tunç'un şarkısını söyle, Yelken.
Bir yelkendi sanki sevdan, okyanuslara açılan, kırılan umutlarımdır, dalgaların tılsımından, dalgaların tılsımından, kırılan umutlarımdır, dalgaların tılsımından, dalgaların tılsımından. Uzakta bir ufuk vardı, sevgilere duyulmazdı. Özledim özgürlüğün bu diyardan doğacaktı, bu diyardan doğacaktı. Özledim özgürlüğün bu diyardan doğacaktı, bu diyardan doğacaktı. Duyar oldum, duyar oldum, çığlığını duyar oldum. Geçti günler, geçti aylar, yılları sana uyar oldum ben. Geçti günler, geçti aylar, yılları sana uyar oldum, yılları sana uyar oldum ben.
Oy ben ölüm, oy ben ölüm. Onu da söyle. Daha çekiyor.
Na na o bira o bira o bira o.
Oy ben ölüm. Söyle söyle, beş beş.
Metin'i söyle Metin.
Pore daykam sore, pore hevalam sore, pore daykam sore, pore hevalam sore. Kuşka gülüya bibore, şiştina xelki çi zore. Kuşka gülüya bibore, şiştina xelki çi zore. Pore daykam sore, pore hevalam sore, pore daykam sore, pore hevalam sore. Kuşka gülüya bibore, şiştina xelki çi zore. Kuşka gülüya bibore, şiştina xelki çi zore.
Oy ben ölem, oy ben ölüm.
Gün döndü geceye yavrum, gelmedin sen ah gelmedin. Yolunu gözledim durdum, dönmedin sen ah dönmedin. Uy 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 ben ölüm dost, uy ben ölüm dost. Metinim sen ölmen olur, dur ben öleyim dost.
Sen ne yap?
Ya öyle yapıyorsunuz.